Evet dostlar, herkese yepyeni bir videodan merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Adettendir söylüyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi motorumuzun etrafında şöyle bir gezelim bakalım. Şöyle bir detaylı bir göstereyim sizlere, ondan sonra videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, motorumuzu 1999 model, disk fren, köşeli kovan diye tabir ettiğimiz kara şanzımanlı bir model, sekromeci değil, onu söyleyeyim. Köşeli kovan dediğimiz böyle disk fren arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Şurada disk frenlerin plakaları var şurada. Çift çıkış yapılmış sonradan. Neyse. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, galerici abilerimizin bir takım söylentileri hakkında video çekmek istedim. Genelde bu modelde söylentiler olduğu için bu modeli tercih ettim. Kanalımızda 200 yılların incelemesi var zaten. Konumuzun başlığı nedir arkadaşlar? İşte galerici abilerimiz işte eleklidir, oluklu şanzımandır gibi gibi birçok söylemler var. İşte istop çubuğunun kafası kırmızıysa iyidir, siyahsa tutulmuyordur gibi gibi halk arası söylentiler var. Onun için ben bu videoyu çekmek istiyorum arkadaşlar. Bildiğimiz 240'lık. Bunlar gördüğünüz gibi yuvarlak far ama efsanede kare far olarak geçti 2000'den sonra. Bu motorumuz da 99 model söylemiştik. Bu egzozumuz da orijinal egzozu değil, sonradan takılma. Ama bu egzozlar 240'ların orijinal kabinlerinde üstten egzozu olanlarında mevcut çıktı. Bu modellerde yok, bu tabi sonradan takılmış. Evet arkadaşlar, ilk olarak şu elekli mevzusuna gelelim. Arkadaşlar, bu gördüğünüz nedir biliyor musunuz? Bu gördüğünüz pervane koruma amaçlı yapılmış bir elek. Bu elek her modelde yok. Nasıl her modelde yok? 96'dan sonraki modellerde var. Yani 96'dan önceki modellerde elek diye bir tabir yok. Yani elek dedikleri bu. Aslında bu bir koruma. Başka hiçbir şeyi yok yani. Sadece elekli, eleksiz diye bir ayrım yapmışlar traktörlerde. Yani sistem bu. Dedikleri olay bu. Başka hiçbir şey yok yani arkadaşlar. Bundan bir bahsedelim.
İkinci olarak da pompasını göstereyim. Pompası ayar yemiş. Motorumuz da rektefe olmuş bir kere. Bakın motor traktör rektefe olduysa şuradaki contaya bakın. Gördünüz mü? Şuradaki contayı. Bakın. Gösteriyorum. Motorumuz rektefe olmuş. Pompa da ayar görmüş. <clears throat> Motorumuzun bloğuna bakıyoruz. Tertemiz. Hiçbir sıkıntısı yok. Ne dikiş ne çatlak vesaire. İkinci mevzuya da gelelim arkadaşlar. Bir saniye. Evet arkadaşlar, ikinci mevzumuzda oluklu şanzıman dedikleri şanzıman diye tabir ediliyor. Yalnız şöyle bir şey var. Bakın. Şuradaki şunlardan dolayı oluklu şanzıman deniliyor. Ama bazı modellerde şurası düz yani. Bunun için bir ayrım yapılmış traktörlerde. Ama aynı şanzıman tipi efsanede de var ama nedense efsane tutulmuyor. Bunlar tutuluyor. Yani 2001 model olanlar, 2002 olanlar. Hani motor olarak, şanzıman olarak aynı ama aynı şanzıman mesela oluklu dediği şanzıman efsanede de var ama efsane tutulmuyor. Yani çok garip bir absürt bir olay var yani bu işin içinde. Oluklu şanzıman dedikleri bu. Normalde mesela 85-86'larda böyle bir şey yok. Karabaşlarda böyle bir şey yok. Sadece düz var. Şurası düz yani. Eğer örneğini görürsem koyacağım fotoğrafta da. Düz yani şurası arkadaşlar. Yani şundan dolayı şanzımanda ne gibi bir farklılık olabilir ki yani? Bunu açıklasınlar. Şanzımanın priz direği ayrı. Diş sayısı aynı. Her şeye aynı. Yani bak bu bir de kara şanzıman mesela. Bu traktör bir de kara şanzıman arkadaşlar. Bu şekilde bir ayrım yapılmış. Yani kafalarına göre uydurmasyon bir şeyler yapıyorlar. Sorsanız kendileri hiç traktör sürmüşler mi, bilmişler mi bilmezler. Gidip fabrikasında görmemişlerdir. 20 senedir özel bayiliği yapana sorsak alakası yok der. Ama onlar daha çok biliyor. Mesela bizim bulunduğum bölgede Orta Karadeniz'in özel ana bayisi vardı yıllar önce. Soruyoruz adamlara <clears throat> hiç öyle bir şey yok diyorlar. Alakası bile yok diyorlar. Böyle bir konuya değinmek istedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da koruma yani. Bu traktörde sanki ön taraftan bir şeyi olmuş gibi ama ya hidrolik direksiyon vardı ya da başka bir şey olmuş. Bu şekilde arkadaşlar traktörümüze satılık bu arada. İlgilenenler olursa Motorumuz da temize benziyor. Hani öyle yıpranmış bir traktör değil. Dediğim gibi disk fren, yağ banyolu. 240'ın disk frenlerini ben tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Neden diye soracak olursanız 240'ın disk frenlerinde celli sistem yok arkadaşlar. Bu yüzden celli sistem olmadığı için, mesela 55 turbodaki gibi fren sistemi olmadığı için balatalar erken bitiyor. Ve bunların balataları da değiştiği zaman ciddi bir maliyet. Neden diye soracak olursanız mesela bunların arka şanzıman yağı diğer 240'lara göre, yani kuru balata olan 240'lara göre farklı ve çok da pahalı. Mecbur balata değiştiği zaman arka şanzıman yağı da değişiyor ve yağ banyolu disk fren olduğu için yağı da bozuyor arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım. Ha ama 55 turboda alınır mı disk fren? 55 turbo her türlü alınır yani, onda hiçbir sıkıntı yok. Ama 240'ların disk freni ben tavsiye etmiyorum. Bunu da söylemiş olalım. Evet arkadaşlar, 99 model olduğu için 3 nokta askı sistemi var. 97'de yok ama 99'da var. 98'de yok ama 99'da var. Bu modelden sonra çıktı. Ama buna nedense bir kulp bulamamışlar. Mesela 97'de var. 99'da var. Ama buna bir kulp yok. İlginç. Buna da bir kulp bulmaları lazım. Mesela biz traktör alacağımız zaman 2013'te biz kendi traktörümüzü aldığımızda bir tane 99 model vardı. Bize dediler ki 99 modeller tutulmuyor. 98'ler tutuluyor. Arkadaşlar dediğim gibi bize söylendiği zaman 2013'te biz efsaneyi aldığımız zaman bize dediler ki 99 modeller tutulmuyor. 98'leri tutuluyor, 97'leri tutuluyor. Eğer sekromeş ağır devirli sekromeş şanzımanını almak istiyorsanız dediler o zaman da. Şu an ise gri gövde olsun da ne olursa olsun adam hiç yani şey yapmıyor. Ya dediğim gibi arkadaşlar yani hep tamamen hurafe böyle şeyler. Kara şanzımanla sekromeş şanzımanında sadece farkı priz direk arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım. Bu şekilde arkadaşlar 240'ın disk freni dediğim gibi ben tavsiye etmiyorum. Buradan belirteyim. Ha kullanan olur olmayan olur ama ben 240'ın disk freni tavsiye etmiyorum. Hem bakımı maliyetli olduğu için hem de bir tık 240'lığa sanki bu arka akslar biraz ağır geliyor gibi. O yüzden diğer kuru tipe göre biraz bayılma var. Yani ben kuru tipini de kullandım, disk freni de kullandım. Kuru tipi biraz daha gönüllü gidiyor yani. Çiftte vesaire diğer işlerde. Yani bunlar kadar çok bayılmıyor. Onu da belirtmiş olalım. Motorumuzun hemen önünü açalım. Motorumuzun radyatörü orijinal arkadaşlar. Hiç değişmemiş. Bakın nereden anlarız derseniz. Değişmiş olsaydı buralar kahverengi olmazdı.
Radyatör kahverengi gördüğünüz gibi, yani kök gri. Yani değişmemiş motorumuz, orijinal bir traktöre benziyor. Geçen bir hattat incelemiştik arkadaşlar. Hattat videosunda. Burada sünger vardı. Uzel de bak buraya böyle bir plastik koymuş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şuralarda bir plastikler var. Yani kavuçuk gibi bir şey. Yani yıldan yıla kalite artıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Galerici abilerimizin söylediği söylentileri bir nebze de olsun açıklamak istedim sizlere. Videomuz bu şekildeydi. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yeni içeriklerle hepinize beraberiz. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar şunu da belirtmiş olalım, unuttuk onu da. Şanzımanda bir de şu mevzu var. Semerli. Semerli kuşaklı denilen. Yani bu alayında var ha şu mevzu. Alayında var. Onu da belirtmiş olalım yani. Lütfen siyah gövdeymiş, yok semerliymiş, yok kuşaklıymış, yok elekliymiş vesaire vesaire böyle şeylere lütfen aldanmayınız.